Biz Ankara'da 200 bin ailenin kışın üşümemesi için 3 aylık kendilerine doğalgaz yardımı veriyoruz. Her ay birer kilo kendilerine et parası veriyoruz. Çeşitli desteklerimiz var. Ortaokul ve lise çocuklarını ücretsiz taşıyoruz. Daha küçük çocukların servis ücretlerini ödüyoruz. Kırtasiye ücretlerini ödüyoruz. 65 bin emekliye de düzenli olarak nakit ve diğer desteklerimizi yapıyoruz. Evet, iktidar bugün ekonomi altından kalkamayabilir, ekonomi bozuk olabilir ama biz belediye olarak, yerel yöneticiler olarak buna biz el atmadığımız takdirde biz de o insanları kendi kaderine bırakmış olacağız. 2500 lira Ramazan yardımı yapıyoruz ki kendi ihtiyaçlarını gidip esnaftan kendileri alsın, Ramazan ayında rahat bir şekilde ibadetini yapsın. Hiç kimse kimseyi görmeden koli yardımı yapması, hiç kimse birbirini tanımadan fitre yardımı yapması ve buna benzer dayanışma projelerini gene Ramazan ayında harekete geçiriyoruz. Desteklerimiz bu şekilde devam edecek.